Okay. Evet, burası böyle bir meydan. Şimdi biz otele doğru gidiyoruz. Akşamları Nairobi sokakları. Tekin değil diyorlar ama inanmayın. Biz gayet de her yere yürüyerek gidebiliyoruz. Çok güzel insanlar. Çok böyle şey gibi duruyorlar ama çok samimi olmadığın sürece, çünkü hepsi birbirine benziyor. Hiç tanımıyorsun iyisini kötüsünü. Dolayısıyla çok samimi olmadığın sürece hiçbir sorun yok. Burası gençlerin toplandığı. Aa, okey maçı yapıyorlar. Evet. Güzel. Aa, hokey oynamayı seviyorlar demek ki. Hokey salonları da varmış. Bu gittiğimiz Village merkezde. Böyle bir dünya. Evet. Çocuklar, bugün günlerden pazar. Bugün günlerden pazar olduğu için sanırım böyle bir aktivite daha fazla. Şimdi de bir pırpır uçak gidiyor yukarıdan. Evet. Çok ciddi ciddi bakıyorlar ama bizi sevmediklerinden mi yoksa biz farklı olduğumuz için mi bilmiyorum. Bulunduğumuz ve yürüdüğümüz yerlerde genellikle çok az turist var. Onun için de bizi anlamıyor olabilirler. Acayip dünyaları varmış gibi gözükse de aslında çok farklı farklı insanlar var. Mesela bizim gittiğimiz bugünkü yerde acayip acayip zenginlerdi. Bunlar herhalde orta halliler. Hilton'u da var. Getosu da var. on beş milyon insan yaşıyormuş burada. Dolayısıyla bir sürü insan var. Evet. Biz şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Bu yoldan bizim otelimiz çok yakın. Akşamları da bu yoldan Bir barlar sokağı gibi bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz.
Bak reasürans pasajı var.
Aa, bakın işte bu da benim işim. Reassurance Plaza.
Nerede? Neredeydi reasürans pasajı ya? İstanbul'da.
Milli Reasürans var. Nişantaşı'nda. Burası downtown'muş. İnsanlar buraya çalışmaya geliyorlarmış. Aa, biraz önce gittiğimiz Masai pazarı işte karşıda. Biz de bir kaybolmuştuk. Geriye geriye gitmiştik. Şimdi doğru yolu bulduk. Otelimize doğru gidiyoruz. Evet. Böyle işte. Ha, şimdi çekiyorum. İşte burası onların downtown'u.
Mbona hukuwa unaniambia mbeleni?
Akşam saatleri. Sanırım saat altı buçuk. yedide hava kararıyor.
Say hi. Say hi.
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 Hi. <laughs> Thank you.
Thank you. İnsanlar evlerine doğru gidiyorlar. Bakalım ben kamerayla karşıya geçebilecek miyim? Muhtemelen geçerim diye düşünüyorum. Özgür beni bırakmazsa geçiyorum. Evet. Burada kırmızı ışık, yeşil ışık falan öyle var ama yani ne arabalar ne yayalar hiç kullanmıyorlar. Hani Hindistan'dan mı yoksa <laughs> Nairobi'den mi korktun dersen şu karşısı Hilton. Hilton Oteli. Burası en güvenli ve e, en çok işte restoran, bar, fıtı fıtısının olduğu, aynı zamanda e, büyük iş yerlerinin olduğu merkez. Burada insanlar daha düzenli. Biz şimdi akşam saatlerindeyiz. Aa, Turkish Airlines işte burada. Çok fazla Türk burada iş yapıyormuş. Ee, buraya yerleşmiş çok fazla Türk de varmış. Biz bir yerde otururken tesadüfen biriyle karşılaştık. Yolda sürekli böyle bir şey satan çocuklar görüyorsun. Seninle birlikte yani sürekli yürüyebiliyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda saat yediye yirmi var. Biz şimdi bu cadde üzerinde tekrar karşıya geçeceğiz galiba. Ay geçeceğiz. Geçiyoruz. Geçemedik. Geçtik, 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 geçtik. <laughs> Gerçekten burada anlayamıyorsun. Bir de trafik de ters yönden işlediği için büsbütün insanı korkutuyor.
İşte böyle. Gördüğünüz gibi. Burası Afrika ama arabalar son model. Hayat son derece eğlenceli. Sadece insanların rengi değişik. Zengin görünüyorlar bir kısmı. Bir kısmını hiç anlayamıyorsun. İşte bizim söylediğimiz o restoranların falan olduğu sokağa geldik. Caddeye geldik. Her kapıda güvenlik var. Bu güvenlikler tavukçularda bile var. Yani bütün yemek yerleri de dahil. Her restoranın, her tavukçunun ya da her, her aklınıza gelebilecek her yerin başında bir güvenlikçi var. Bu istihdam yaratmak içinmiş. Bir de çok önemsiyorlar işlerini. Adam yüzünü kapattı yani. Birçok yerde video çekmenize izin vermiyorlar. Efendim videosunu çekip bomba <laughs> için hazırlık yapabilirmişsin. Onun için bazı yerleri hiç çekemedik. İşte böyle. Böyle uzun uzun binalar. Biz dün akşam buradaydık. Bu akşam da muhtemelen bu tarafa geleceğiz. Burası mıydı Özgür? Aa, bu sokak değildi, evet. Ama böyle işte. Hep böyle yerler var. Tekrar yürüyoruz. Gördüğünüz gibi böyle büyük büyük binalar var. Nairobi sokaklarındayız. Nairobi sokakları gördüğünüz gibi sadece ırkları, daha doğrusu renkleri değişik. Bir sürü insan. Ama bize benziyorlar. Bizim gibi yaşıyorlar. Hani Afrika'da sizi yemesinler diyorlar ya. Hiç öyle bir şey yok. Vallahi gayet de medeniler. Daha hiç kötü bir şeyle karşılaşmadık. Gece de olsa. Hayat geceliğin burada o barlarda dün akşam bizim de gittiğimiz saat beşe kadar devam ediyor. Müziği çok seviyorlar. O kadar yüksek volümlü müzikleri var ki arabalarında, otobüslerde, minibüslerde volümlü müzik hastalığı var. Hatta insanlar volümü yüksek, tesisatı kuvvetli minibüslere binmek için daha fazla para ödüyorlarmış.
Sırf orada seyahat edebilmek için. Şuradan şuraya gibi. Evet, kırmızıda duran araba var, inanamıyorum. Ama biz de geçiyoruz. Bize yeşil yanıyor. Ama bize yeşil yanarken oradan arabalar geçiyor. Yani buraya gelirseniz yeşillere, kırmızılara inanmayın. Evet. İşte şu ileride gördüğünüz ışıkları geçtiğimiz zaman bizim otelimize varmış oluyoruz. Otelimiz şehir merkezine çok yakın. Şehir merkezi hatta. Hani şimdi geçtiğimiz yere çok yakın. Evet. İşte bu kadar. Şimdilik kapatıyorum.